Yarışı her zaman hızlılar, savaşı her zaman güçlüler kazanmıyor. Kaybedeceksiniz.
Ama sen göremeyeceksin. Lefkoşa düştü. Lefkoşa bizim.
Kıbrıslı varsa Kıbrıs var. Herkes ölünce Kıbrıs mı kalacak?
Bu gece artık hepimiz vatansız esirleriz.
Az kaldı.
İnci ile aramızda neler yaşandı diye merak etme.
Kıbrıs'a gidiyorum.
Jetlerimizin Lefkoşa'ya ulaşmasına ne kadar var?
Geldiler.
Bir Zamanlar Kıbrıs, Perşembe günü T R T bir'de.